Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 12 Temmuz Pazar Adana yarış programına tekrar sizlerle beraberim. 9 koşulu bir programımız var. 2 altılımız var sevgili dostlar. Evet, koşular hemen şöyle başlarım. Birinci koşudan itibaren birinci altılı ganyanımız start alıyor. Mailen bir koşu. 2 yaşlı İngilizler 1000 metre çimle start alıyor. Evet, burada iki at önereceğim. İlk şanslı atım 4 numara olacak. O da 1200 metre çimde virajı çok dışa açılarak döndü. Sonlarda toparladı ama geç kaldı. O da 3. oldu. Apranti Nizamettin Demir'le koştu. Şimdi daha etkili koşacağını düşündüğüm 4 numarayı sevgili dostlar ilk şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. Müslüm Baylan'la daha şanslı olacağını düşündüğüm 4'ü ilk atım olarak önereceğim. İkinci atım 7 numara olacak. O da 5 Temmuz'da Adana'da 1200 metre çimde 3. olan Emrah'la sevgili dostlar. Gene Emrah var üstünde. Çok güzel eşkale de sahip olan akışlı geliyor. Gerçekten bayıldım koşusuna. O da 7 numarayı da ikinci şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. 4 ve 7 nolu atlar birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında yeterli olur sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz şartlı 5. 4 ve yukarı Araplar sevgili dostlar 1300 metre çimle start alıyor. Burada da 10 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. 6 ile 10 nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. Burada da iki at önereceğim. İlk şanslı atım hiç yabana atılmayacak. Sonlarda kaldığını düşünüyorum. Bombayı patlatabilir. O da 8 numara olacak sevgili dostlar. Adana'da bu mesafe söz sahibi olur diyorum bence. Adından söz ettirir. Ali Kaçmaz'da 8'i sizlere ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım Adana'ya ilk defa gelecek olan, o da Ankara'da Özcan'la 1400 metre çimini dördüncü olan, şimdi Ferit Yardımcı'yla sevgili dostlar üstünde ve de adından söz ettirebilir. Onu da 2 numarayı da sizlere ikinci şanslı atım olarak öneriyorum. Yani iki at önereceğim. 8'de 2 nolu atlar benim için yeterli olur. 5 numara Yetim Ahmet büyük ihtimalle yarın favori olur ama mesafe uzun olsa diye yazacaktım. Mesafe kısa gelir diyorum. O yüzden kuponumda yer vermeyeceğim sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. İnşallah tabii ki gönlüm 8 numaradan yana olacak sevgili dostlar.
Evet, üçüncü koşumuz handikap 17. 4 ve yukarı Araplar 2100 metre çimle start alıyor. Burada da 8 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da sizlere 2 at önereceğim sevgili dostlar. Adana'da son koşusunu çok güzel koşu çıkardığını düşündüm. 2100 metre çimde Mehmet Akyavuz'da ikinci olan 2 numara Hünkaroğlu'nu sizlere Mahsun Turan'la Aprant arkadaşımızla start alıyor. 2 numara ilk şans atımı olarak öneriyorum. İkinci atım aradan sonra o da iki çim yarışına çıktı. Adana'da 2000 metre çimini kazanma başarısı gösteren, daha sonra Ankara'ya gidip orada da 2200 çimde ikinci olan, son viraja kadar gerçekten çok rahat geleceğini düşünüyorum. Ve de sonlardan sonra akışlı bir şekilde fotoya doğru süzülürüm. Ali Kaçmaz da gerçekten çok şanslı olur diyorum sevgili dostlar. 5 numarada ikinci şanslı atım olarak öneriyorum. Bir de 50 gibi kiloyla, yani bomboş kiloyla koşuyor. 5 ile ikinci atım olacak. Yani 2 ile 5'in arasında mücadele olur diye düşünüyorum. Üçüncü koşu benim için yeterli olacak, 2 ile 5 sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuz handikap 16. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kumla start alıyor. Burada da 10 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. 3 at önereceğim sevgili dostlar sizlere burada. Urfa'dan gelen Ferit'le mükemmel uyum sağlayan, sonlarda çok güçlü geleceğini düşündüğüm gelir sevgili dostlar. Son 1400 kumunu kazanma başarısı da gösterdi. Formda geliyor. 3 numarayı sizlere, pardon 2 numaraya Demdem'i sizlere Ferit Yardımcı'yla ilk şansı atım olarak öneriyorum sevgili dostlar. İkinci atım 4 numara Alata Emran Sincan'la start alıyor. 1500 metre kumunu Adana'da kazanan, hatta 5 boyla geç çıkmıştı. Emrah'la sonlara çok güçlü geldi ve de kazanma başarısı gösterdi. Yine çok şanslı olur diyorum. 4 numara Alata'yı da ikinci şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. Evet, bir at daha söyleyeceğim. O da 1 numara Deli Tarih. Hiç yabana atılmayacak bir atım sevgili dostlar. Üçüncü atım olarak önereceğim. O da sonlarda çok etkili geliyor. Gerçekten bu mesafede söz sahibi olur. 1 numara Deli Tahir'de kuponumuzda yer alsın. Yani sıralamam 2 Demdem, 4 numara Alata, 1 numara Deli Tahir olarak kuponumda yer vereceğim sevgili dostlar. 4. koşuda ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı.
Evet, 5. koşumuz handikap 16, 4 ve yukarı İngilizler 1300 metre çimle start alıyor. Burada Emrah'la güzel koşular çıkartan sevgili dostlar, Emrah'la da iyi başarı elde edeceğini düşündüm Emrah Sincan'la. 7. kez de bindi, 2 seferde kazanma başarı gösterdi. 8. kez de üstüne biniyor. Son 1200 çimde çok rahat kazandı. Yine kazanmaya çok yakın diyorum. 7 numara Yoldaş Kaya'yı sizlere banko olarak öneriyorum sevgili dostlar. Tabii ki bunun rakibi de son 3 koşusunu gerçekten başarılı koşup ikisini kazandı. Birinde de ikincilikle ayrıldı. Çim'de gayet başarılı koşuyor. O da rakibi de 5 numara olur. 7 numara Yoldaş Kaya'ya güvenmeyen arkadaşlar için de rakip 5 numara olur sevgili dostlar. Evet, 6. koşumuz şartlı 4. 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kumla start alıyor. Burada da 10 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da 3 ata kadar yer verdim. İlk şanslı atım Ali Kaçmaz'la bu mesafelerde gerçekten başarılı yarışlar çıkartan, 1500-1300'de de kazanma başarısı gösteren, son koşusunda da 1500 kumda 3. olan sevgili dostlar 1 numarayı sizlere ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım 1900 metre kumunu kazanan, bu kısalan mesafede de beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir. Aman diyorum, yani o da şanssız çocuk sevgili dostlar. Bunu da kuponumuza ilave edelim. Kısalan mesafede gerçekten çıkışta kafaya alır. Beyaz bayrak ayna yarışı izleyebiliriz. 3'de ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Üçüncü atım o da Ferit Yardımcı'yla start alacak olan 4 numara Zanapalı. Yani bu da gerçekten güçlü bir atımız. Kazanmaya yakın görüyorum bunu da. Yani 1, 3 ve 4 nolu atlar benim için yeterli olacak sevgili dostlar. Ferit de artık Adana bakalım çıkmaya başladı. İnşallah güzel sonuçlar elde eder ve de ona da başarılar diliyorum. Necmi Altın da ona keza sevgili dostlar. Bakalım İşman Çizik gibi, yani İşman da biliyorsunuz Urfa, Elazığ'da harika yarışlar çıkartıp ve de artık aranan jokeylerden biri oldu sevgili dostlar. Gerçekten çok güzel at biniyor sevgili dostlar İşman'da. Ferit de emin adımlarla oraya gidiyor. Necmi Altın da ona keza sevgili dostlar. Hepsine başarılar diliyorum sevgili dostlar. Evet, 6. koşumuz 1, 3 ve 4 nolu atlar yeterli olur sevgili dostlar.
Evet, 7. koşumuz kısa vade 8, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre çimle start alıyor. Burada da 9 İngiliz atımızın zevkli mücadelesi bizlere bekliyor. İlk şanslı atım tabii ki çok formda olan Uğur Timur'la da start alacak olan Uğur Bey sevgili dostlar. Üst üste 3 çiminde harika koşular çıkartıp kazanma başarısı gösterdi. İstanbul'da 1400, Adana'da 1300, son koşusu 1900 metre çimi kazandı. Çok formda. Tabii ki 6 numara ilk şanslı atım olacak. İkinci atım buranın ben sürprizini bekledim. 2200 metre çimde viraja kadar çok rahat geldi ama sonlarda kafaya aldı. Maalesef mesafe uzun geldiğini düşünüyorum. Öyle gözlemledim. Şimdi 200 metrede kısalan bu mesafede söz sahibi olur sevgili dostlar. Bir numarayı rakip olarak görüyorum Uğur Bey'e, yani zor anlar yaşatabilir. Biri de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Tabii ki Uğur Bey sürdürek yarın favori çıkar. İkinci hafta belki 4 numarada çıkar ama yarışlarına baktım fazla beğenmedim. Kuponumda yer vermeyeceğim. 6 ile 1 benim için yeterli olacak 7. koşuda. Evet, 8. koşunun maiden bir koşu. 2 yaşlı İngilizlerle start alır. 10 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Tabii ki ilk şanslı atım 8 numaralı Kosova Güneşi'nden yana kullanmak istiyorum. O da 2 yarış gördü. İlk defa yani piste çıktı. Çimde 1000 metre çimde üçüncülükle ayrıldı. Arkasından bir kum denemesi oldu. O da 1100 metre kumda da yine üçüncü oldu sevgili dostlar. Çıkışta kafaya alır. Tecrübe edindiğini düşünüyorum. 8 numaraya belki beyaz bayrak aynı yarışı seyredebiliriz. İlk şanslı atım olarak 8'i sizlere öneriyorum. İkinci yani bunun rakip gördüğüm iki at daha önereceğim. Onlar da ilk defa start alacak olan Emrah Sincan'la 7 numarayı sevgili dostlar. Yani orijin olarak harika orijinden geliyor. Ve de 7 numarayı da ilk startında, start hayatında yani ilk yarış hayatında birincilikle elde edebilir. Aman diyorum, 7'yi ikinci atım olarak öneriyorum. Yine aynı orijinden gelen o da Ali Kaçmaz'la tecrübeli jokeyimizle start alacak olan ilk defa start alacak. O da 1 numara olacak. Yani 8'in rakibi 7 ile 1 nolu atları da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Harika, çok güçlü bir orijinden geliyor. Aman diyorum sevgili dostlar.
Evet, 9. koşumuz şartlı 3, 3 yaşlı Araplar 1100 metre çimle start alıyor. Burada da 13 Arap atımızın zevkli mücadelesi bizleri bekliyor. Gerçekten sevgili dostlar, son koşularını kazanan, ilk koşularında da kazanma başarısı gösteren, ikincilikle ayrılan, yani yavaş yavaş tecrübe edinen atlarımız, taylarımız sevgili dostlar mücadelesini izleyeceğiz. Zor bir koşu aslında. Hepsi deme taraftarım. Yani 1'den 9'a kadar yazılacak atlarımız var. Yani zor koşu, ben öyle deneyeceğim. 1'den 9'a kadar hiç ayırmadan kuponumda yer vereceğim sevgili dostlar. Tabii ki burada at ayırmaya kalktığımız zaman ilk şanslı atım 8 numara olacak. O da ilk startında harika bir yarış sergiledi. Ali Kaçmaz'la da kazanma başarısı gösterdi. Yani ayırırsak 8'i ilk atım olarak olur. İkinci atım 4 numara Ankara'dan kazanarak geliyor. O da Yener Sultan sevgili dostlar, iyi bir start alıp ve kazanma başarısı gösterdi. Sonradan 3. atımda son koşusunda 1100 metre çimde o da kazanma başarısı gösteren 3 numara Özümcan olacak. Yani 8, 4 ve 3 nolu atlar 1-2 adım önde tutuyorum. Ama zor koşu, yani 1'den 9'a kadar yazma taraftarıyım. Yani 8, 4 ve 3 1-2 adım önde. Sonradan 9'a kadar yazarsak rahat bir yarış seyrederiz sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum tekrardan arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Güzel, zevkli bir yarış geçirmeniz dileğiyle bol kazançlı bir gün olsun. Güzel bir tatil günü geçirelim sevdiklerimizle sevgili dostlar. Kazanan şanslı kişiler inşallah bizler oluruz. Herkese Allah'a ısmarladık diyorum. Allah'a emanet olun. Şansınız daima önünüzde olsun. Bol şanslar. Hoşçakalın.